Günaydın arkadaşlar. Bugün on beş Ağustos iki bin yirmi beş Cuma ve biz gene Ula'dan çıktık, Sakar'dan indik. Şu anda Akyaka'yı geçiyoruz. Solumuzda Akyaka Orman Kampı var şu anda. Orayı geçiyoruz. Moy plajını geçeceğiz. Eski adıyla Çınar Plajı. Bugün de bakalım nereye gideceğiz. Şu anda ben de bilmiyorum gideceğim yeri. Şu anda Akbük'e giderken olan Turnalı yolundan gideceğiz ve solda daha önce sola hiç sapmadığım bir toprak yola gireceğim. Bakalım o yol beni nasıl bir denize çıkaracak. Ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber ben de bugünkü gideceğim yeri öğreneceğim arkadaşlar. Bakalım şansımıza ne çıkarsa arkadaşlar. Telefonum çalıyor. Telefonuma bakayım. Şu anda Akyaka'da çok rüzgarlı bir hava var. Hava bugün diğer günlere nazaran çok serin ve deniz acayip dalgalı arkadaşlar. Şu anda deniz bayağı bir dalgalı. Buradan görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama deniz gerçekten çok dalgalı. Ee, bugün evet sıcaklıklar düşmüş. Hava serinlemiş, dışarısı da serin. Şu anda Moy plajı, Moy Beach'i geçtik. Evet, şu anda Turnalı'dayız. Devam ediyoruz yola. İnşallah güzel bir koy bulmak ümidiyle. Karya Beach ve Rahat Beach'i şu anda geçtik. Şurası Çardak Restoran. Çardak Restorant'ı da geçtik. Maalesef ki güzelim yanan ormanlarımıza geldik. Güzelim ormanlarımız yangında gitti. Yanan yerlere geldik şu anda. Bu yanan yerleri de geçiyoruz. Bu geçen gittiğim Pake Beach'in yanından hemen giriyorsunuz dediğim yeri de geçtik. Pake Beach'i de geçtik. Şu anda yanan yerler çırılçıplak.
Asarcık Kafe'yi de geçtik arkadaşlar. Akbük'e doğru gidiyoruz. Şu anda Asarcık Kafe'yi de geçtik. Bu Akyaka ve Akbük arası yol Turnalı diye geçiyor. Ve burası toplam Akyaka'dan Akbük'e kadar yirmi beş kilometre. Şu sol taraf dediğim ücretsiz çadır ve kamp karavan alanı. Buradan girince orayı çekmiştim sizlere arkadaşlar. Şimdi Abalı Beach'e doğru gidiyoruz. Çünkü buraya kadarki koyların hepsine geldim. Hepsini biliyorum. O yüzden girmedim. Bakalım Akbük'e doğru gidiyoruz herhalde. Evet, Abalı Beach'i de geçiyoruz arkadaşlar. Birazdan Yavansu Beach gelecek. Bu Abalı Beach ile Yavansu Beach arasında çok güzel bir yer var. Orayı size çekmiştim daha önce. Şimdi Yavansu Beach'i de geçeceğiz ve hala sol tarafta daha önceden girmediğimiz bir koy bulamadım. Vallahi bu bölgenin bütün koylarına girmişim ve sizlere çekip kanalımda hepsini yayınlamışım arkadaşlar. Bitmiş yani, yok, hepsine tek tek girmişim. Burası da Yavansu Beach. Burayı da geçtik. Vallahi hepsini çekmişim ya. Kalmamış. Bu da Sun Beach. Yok. Burada şey, araç giremez diyor. Evet, devam edelim bakalım. Şurası işte bu beach zaten. İşte bu beach'in ondan sonrasına bakalım madem.
Orada başka bir yer yok. Deniz uzaklaşıyor orada.
E tamam, bir bakalım. Evet, şu yukarıdaki yolda Ören'e gidiyor arkadaşlar. Şurası Ören'e gidiyor. Şu aşağısı Akbük. Evet, sonuna geldik. Öre, Akbük'e doğru devam ediyoruz. Akyaka Ören diyor. Şimdi şurası da işte bu beach, işte bu beach'in yanında hemen Yaşar Bey'in Koyu diye sizlere yayınladım, paylaştım. İsmi videomun Yaşar Bey'in Koyu diye başlıyor. Oraya da buradan giriliyor. Orası da çok güzel. E, oraya da girdik daha önce. O yüzden devam ediyoruz Akbük'e doğru.
Ya da uzaklaştı artık.
Burası Akbük'e iniyor arkadaşlar.
Tam yerine durdu ya.
Burası Akbük'e iniyor. Akbük'e inmeyeceğiz biz. Size Akbük, Akbük'ün plajını, Akbük'ün içindeki orman kampını hepsini çekmiştim. Şimdi dönüyoruz bu Akbük'e giriş yolundan. Dönüyoruz.
Ne diyor lan o?
Şuraya gir bakayım. Şuraya gir, şuraya gir. Özgür şuraya gir. Şuraya girsene.
Akbük'ün oradan şimdi döndük. Dur bakalım burası bizi nereye çıkaracak? Buraya girmedik. Dur bakalım. Tam dönüp şeye doğru gidiyorduk artık. Turnalı'ya doğru tekrar gidiyorduk. Şimdi şuradan girelim. Dur bakalım. Devam et.
Nereye gideyim?
Şurada dur ben bir bakayım. Çıkayım bir bakayım. Yok, burası e, kapalı. Yani sahipli tel örgüyle çevirmişler. Tiny house koymuşlar. E, denize ulaşamıyorsunuz. O yüzden çıkıyoruz. Şimdi Turnalı'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Yaşar Bey'in koyuna gidiyoruz artık. Size daha önce orayı Yaşar Bey'in koyu diye çekmiştim. Kalmamış yani bu bölgede artık, hepsini çekmişim ücretsiz yerlerin sizlere. Şimdi Yaşar Bey'in koyuna gidiyoruz. İşte bu biçin olduğu levhadan hemen döneceğiz. Bugün orada denize girelim. Evet. Şimdi buradan girelim bakalım. Oo, yol çok kötü. Arabayı yukarıya mı park etsek? Bence araba şurada dursun ya. Yol çok kötü, yürüyelim. Baksana. Sence?
Buraya koyacağız zaten. Ne işi var arabanın aşağıda?
Tamam, buraya koy, yürüyerek inelim ya.
Tamam mı?
Sandalye mi? Al istiyorsan. Al. Evet, arabayı buraya park ettik. Arkadaşlar. Masayı almayalım değil mi? Almayalım masayı, gerek yok. Şöyle buraya park ettik, yürüyelim. Denize doğru. O benim dediğim yer var ya, oradan inelim denize bu sefer. Böyle merdiven gibi iniyorsun ya. Oradan inelim.
Şöyle yolları göstereyim size. Yalnız e, buraya karavan olmuyor, onu söyleyeyim. Ama aşağıya denizin oraya çadır kurabilirsiniz. Mesela arabayla inersiniz denizin yanına kadar. Bütün eşyalarınızı denizin yanına indirirsiniz. Sonra arabayı tekrar çıkarır. Bizim park ettiğimiz yere veya oraya yakınlara koyarsınız arkadaşlar. Şu hemen yanı da sağ tarafta işte bu beach. Onun otoparkı var orada. Şu önden giden araba muhtemelen oraya gidiyordu. Oo, burası bile dalgalı. Vallahi burası bile dalgalı. Hakikaten bugün hava şey, e, rüzgarlı, kış geliyor değil mi? Gel bak benim dediğim yere, yerden inelim şimdi. Baksana şu arabaya ne kadar toz içinde kalmış, gördün mü? Bak araba toz içinde kalmış, şuraya park eden araba.
Ne?
Gel şuradan ineceğiz. Oo, çok rüzgarlı bugün hava. Burası hep dümdüz olurdu buranın denizi. Kağıt gibi olurdu. Şuradan ineceğiz bak. Buradan. Oraya da otururuz. Şurası da Yaşar Bey'in koyuydu. Şurası. Oradan mı insek acaba? Bakayım.
Orada ne?
Oradan mı inelim?
Hayır, oraya niye gitmek kız ya?
Aa, burası, buradan inmek daha kolay. Buradan inelim. Yoksa buradan mı inelim?
Hayır, oraya bırak.
Ha?
Buradan git. Şuradan.
Buradan daha kolay gibi.
Şuradan, şuradan.
O zaman buradan o dediğim yere geçelim madem. Bu, burada çünkü birileri var. İyi tatiller. Bak benim dediğim yere geçelim oradan, gel. Evet, Yaşar Bey'in koyu burasıydı. Yaşar Bey hep çadırını buraya atıyordu. O benim dediğim yere in, inmedik ya, oraya geçelim burada.
Merhabalar.
Ay ama deniz, deniz tertemiz değil mi? Çok güzel. Ve su güzel yani, böyle ne sıcak ne soğuk, tam ideal. Evet burası işte. Biz buraya inecektik seninle.
Yahu değil değil deyip durma. Bir gir artık işte tamam.
Oh çok güzel deniz. Pırıl pırıl cam gibi. Nefis. Tertemiz. Şuralarda da hep. Burada da oturabilirsiniz. Orada da. Ta orada da. Çok güzel deniz. Evet. Şimdi bu güzel denize girelim bakalım arkadaşlar. Yalnız ben buraya çok geldim ama kara sinek hiç yoktu. Şu anda kara sinek var. O et koparan, böyle et koparan, canı yakan cinsten at sineği. Çok canımı yaktı. Sinek ilacı var yanımda şu anda. Sinek ilacı getirdim. Onu sıkacağım denizden çıktıktan sonra. Bakalım faydası olacak mı? Şu anda bizim bulunduğumuz yerde size de gösterdim arkadaşlar, kestane yok. Şu şurada bizim bulunduğumuz yer ve hiç kestane yok. Ve denizin altı pırıl pırıl, çok güzel, tertemiz.
Şurası tam şemsiyelik. Tam güzel. Acaba buraya mı geçsek? Burası daha iyi valla. Buraya geçelim. Buraya gelelim biz. Burası güzel. Güneşlenmek istersek de şuraya geçeriz. Bugünkü menümüz peynirli poğaça ve üzümlü kek ve bisküvitlerimiz ve çayımızla beraber. Evet, şöyle manzaramız şöyle arkadaşlar. Kahvaltımızı evde yaptık, çıktık. O yüzden kahvaltı yapmayacağız. Atıştırmalık getirdim.
Arkadaşlar bugün müthiş bir rüzgar ve müthiş bir dalga var. Ben burayı gerçekten ilk defa, hadi Akyaka'yı sürekli dalgalı görüyorum. Orada on ikiden sonra sürekli zaten dalga oluyor. Ama burada hiç olmuyordu. Gerçekten müthiş bir dalga, müthiş bir rüzgar var. Bakın denize nasıl dalgalı. Evet. Böyle rüzgarlı dalgalı bir günden. Oh. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen videomu beğendiyseniz lütfen arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Eğer bana abone olursanız destek oluyorsunuz. Ee, ve ben bunun için size çok teşekkür ediyorum. Minnettar kalıyorum sizlere. Lütfen abone değilseniz abone olur musunuz arkadaşlar? Ve beğenir misiniz? Yorum yaparsanız da sevinirim. Böyle dalgalı rüzgarlı bir Akbük'ten burası Akbük oluyor. Hoşça kalın diyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.